Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Dream League Soccer nasıl hileli A P K yüklenir onu göstereceğim. İlk olarak internete gidiyoruz öyle. Ama ne yazın? Dream League hile yazın. Zaten hemen çıkıyor Android ön gelip. Ona tıklıyoruz. Hemen tıklayalım arkadaşlar. Biraz herhalde çekmiyor. Açılıyor. Arkadaşlar işte açıldı. Data indirmek için alttakine, A P K indirmek için üsttekine tıklıyoruz. Short U R L link diye bir yere yönlendiriyor. Orada on saniye bekleyeceğiz. on saniye sonra otomatik olarak başlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.